Nisan, benim biraz işlerim var. Yalnız kalmanı istemiyorum.
Altı aydır yoksun zaten, idare edebilirim.
Edersin tabii. Yokluğumu pek hissetmemişsin zaten.
Anlamadım.
Yok bir şey.
Sen ne demek istiyorsun anlamadım.
Dinçer sürekli etrafında, dibinden ayrılmıyor.
Bana yardım ediyor.
Sebep?
Ben anlatayım sana sebebini. Benim hayallerimi gerçekleştirdi. Albüm yaptı bana.
Hiç hoşlanmadım ben o adamdan. Hiç. O herifin peşinde dolanmasını istemiyorum Nisan.
Sen kim olarak söylüyorsun bana bunu?
Eşref tek olarak.
Son konuşmamızı hatırlıyor musun sen? Bana ne dediğini? Sen bana beni unut dedin. Rüya ile ilgili bir telefon gelir gelmez yaşadığımız her şeyi beni silip attın. Bombok bir halde bıraktın sen beni. Ben benim yüzümden hapse girdiğin için vicdan azabı çektim. Kendimi suçladım. Gözüme uyku girmedi benim. Sen benim karşıma geçmiş, bana beni unut dedin. Bir daha gelme dedin. Ben seni bir ömür beklemeye razıydım.
Kimse kimseyi bir ömür beklemez.
Sen yıllardır Rüyayı arıyorsun ama.
Benim durumum normal değil.
Ulan seninki değilse benimki de değil o zaman. Bir tek sen misin aşık? Meğer ne çok seviyormuşsun ya. Bir tek sen özlüyorsun, bir tek sen seviyorsun. Ben altı ay neler yaşadım. Senin haberin var mı? Anlatayım mı sana?
Dinçer'le yaşamışsın işte.
Sana yemin ediyorum kafana atarım ha bunu. Ben seni düşünmeden bir saniye geçirmedim. Bir anım bile olmadı. Ben sensiz nefes alamadım. Uyku uyuyamıyordum geceleri. Ne zaman çıkacak dedim, içeride ne yapıyordur acaba dedim. Beni özlüyor mudur acaba dedim. Ama özlese arardı dedim. Seni unutmaya çalıştıkça, düşünmemeye çalıştıkça daha çok özledim. Sen bataklık gibiydin. Seni düşündükçe daha çok battım içine. Bana dinçer minçer deme o yüzden, anladın mı? Deme.
O adamdan hiç hoşlanmadım Nisan.
Sen hasta mısın ya? Sen beni anlamıyor musun? Anlamak mı istemiyorsun? Amacın ne senin?
Senin yanında o adamı görmek istemiyorum.
Konumuz o adam değil, konumuz sensin. Senin hiçbir zaman var olmaman, her an gidecek olman. Beni sevmemen, beni unut demen ve beni unutman.
Seni sevmediğim için sana beni unut demedim.
Neden dedin o zaman?
Seni çok sevdiğim için dedim. Daha fazla acı çekme diye dedim.
Eşref, sevmek, aşık olmak böyle bir şey. Aşık olmak, acı çekmek demektir. Kaybetmekten korkmak demektir. Hele senin kadar ölüme bu kadar yakın bir adama aşık olmak dünyanın en acı verici şeyi.
Sevme o zaman.
Sevme o zaman.
Acı çekiyormuşsun ya. Sevme.
Neyse ki dünyada daha acı verici şeyler de varmış Eşref. Afra'yı kaybetmek gibi mesela. Ben hayattaki tek varlığımı kaybettim. Onu toprağın altına gömdüm. Senin için acı çekmek bile çok güzeldi Eşref. Çektiğim acılar bitmesin istiyordum, geçmesin istiyordum resmen. Afra öldükten sonra senin yüzünden çektiğim acılara şükreder oldum ben. Meğer bunlar neymiş ki ben daha yeni başlıyormuşum. Ben şimdi ne yapacağım Eşref? Ben tek varlığımı toprağın altına bıraktım. Benim kardeşim öldürüldü. Ben şimdi nasıl dayanacağım? Ben nasıl nefes alacağım?
Yanındayım ben.
Yanımda falan değilsin. Yine gideceksin biliyorum yine.
Yanındayım Nisan, yanındayım. Bırakmayacağım seni. Yanındayım, bırakmayacağım.